Peki bir sıfatı daha kaldı Rabbimizin. O da nedir? Kıyambinefsihî. Kıyambinefsihî ne demek? Kendi zatıyla var olabilmektir. Kendi zatıyla vardır. Onun için yaşa, e, hayatının devamı, yani varlığının devamı da kendindendir. Bizimki Rabbimizdendir. İstediğimi alıyor. Bak adam ölüyor. Ama Rabbimiz Allahu Samet. Yine kulü Allah. Samet ne demektir? Herkesin varlığı da ona muhtaç. Var olması da ona muhtaç. Varlığını sürdürebilmesi de ona muhtaç. Rabbimizin varlığı da kimseye muhtaç değil. Varlığının bekası da devamı da kimseye muhtaç değil. İnnallâhe leganiyyun anil âlemin. Allah ki yaratıkların hepsinden ganidir ve müstahnidir. Yani hiçbir şeye ihtiyacı olmayan tek varlıktır. Her şeye muhtaçtır. O muhtaç değildir. Evet. Yani varlığı için bir yere muhtaç değil. Biz mesela bak şimdi burada oturuyorum. Burada stüdyoya geldim. Burası bir mahaldir. Bir mahal olmadan ben düşünülemem. İlla ben bir yerdeyim. Bir boşluk dolduracağım yani. Hepiniz öylesiniz. Hal böyle olunca mekana muhtaç değildir. Herhangi bir şeye muhtaç değildir. Ama bütün yaratıklar var olmak için de, varlıklarını sürdürebilmek için de mahalle muhtaçtır, zamana muhtaçtır, mekana muhtaçtır. Evet. Allahu Teala hiçbir şey icat etmemiş. Onun varlığı kendinden olduğu için. Ama bizi yaratan Allah. Onu yaratan yok. Onun varlığı kendinden olduğu için kıyambinefsihî. Ne demek? Varlığı için başkasına muhtaç olmamak.